A Milli Takım Kaptanı Hakan Çalhanoğlu, A Milli Takımımızın Macaristan'ı 3-1 mağlup ettiği maçtan sonra maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Çok önemli bir maçtı bizim için. Özellikle uzun zaman sonra İstanbul'da oynadığımız için çok mutluyuz. Bütün taraftarlara teşekkür etmek istiyorum. Bizi geldi, desteklediler. Biz de onlara bu galibiyeti hediye etmek istedik. Bunu başardık. 3-1 iyi bir skor ama daha henüz bir şey bitmedi. Önümüzdeki maç çok önemli. 2 gün sonra yine oynayacağız. Şimdi çok iyi dinlenmemiz gerekiyor. Çünkü 72 saat az bir süre dinlenmek için. Ama dediğim gibi önemli bir galibiyet. Arda çok önemli bir oyuncu. Hem de çok sevdiğim bir kardeşim. Bunu herkes biliyor. Tabii ki isterim bize gelsin oynasın. Sonuçta kalite oyuncular herkes ister. Ama onun durumu nasıl orada bilmiyorum. O yüzden de fazla karışmak istemiyorum. Çünkü sonuçta kendisi bilir. Ama tabii ki önerim daha fazla oynaması. Çünkü hak ediyor. Dediğim gibi inşallah gelir ama henüz doğru mu yanlış mı onu bilmiyorum. Biz her gelene kucaklamaya çalışıyoruz. Sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bugün de yaptığımız gibi Deniz'i tebrik ediyorum. İlk maçına çıktı. Bizi ilerleyen zamanlarda çok yardımcı olacak. Çok sevdiğim bir kaliteli bir forvet. Aynı zamanda Oğuz Aydın müthiş bir maç sergiledi. Ona parantez açmak gerekiyor. Yani onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Onlar da bugün sahada gösterdiler. Dediğim gibi abi değil de kardeş gibi davranmaya çalışıyoruz.
Kaptan, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Seyran tebrik ediyoruz. Seyirciyi nasıl buldun? Bir de yavaş yavaş bir Hollanda-İspanya ayrımına giriyor musunuz kafanızda? Çünkü esas önemli olan Dünya Kupası.
Tabii doğru.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet doğru. Hedefimiz tabii ki Dünya Kupası ama daha oraya odaklanmadık. Tabii ki kafamızın bir kenarında var. Ama şu anki maçlar bizim için daha önemli çünkü A Ligi'ne çıkmak istiyoruz. Bunu başardıktan sonra tabii ki direkt Dünya Kupası elemesine odaklanacağız. Dediğim gibi daha zamanımız var. Şimdiki hedef sadece A'ya geçmek.